Bir kişi rüyasında bir esma ile hitap edilse bu halin hikmeti nedir?
Birine rüyada bir esma ile hitap edilse. Önce rüyayı anlamak gerekir. Rüyanın nefsani olanı vardır, şeytani olanı vardır, rahmani olanı vardır. Herkes kendini bilir. Eğer birine rüyasında bir esma ile, Allah'ın bir ismiyle hitap edildiyse, bu durumda o isim onun vuslat kapısıdır. O isim onun üzerinde tecelli ediyor veya tecelli edecek demektir. Bu ismi zikret, bu isim üzerinde tecelli etsin. Bu isim üzerinde tefekkür et. Sen bu isme evet, layık olan birisin, layık olacak olan birisin. Müjdeliyor onu. Ve bu isim senin için vuslat kapısıdır manasına gelir. Eğer rüya Rahmani ise. Kulun o isme bakması gerekir, bir de kendine bakması gerekir. Eğer rüya nefsani ya da şeytani ise onu hemen anlar. Bu durumda şeytana o tavizi vermez, onunla kibirlenmez, büyüklenmez. Evet.